O S M Günlük Maçlar serimize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir yepyeni bir videodan merhabalar. Evet, şöyle çılgın saçma sapan bir giriş yapmak istedim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Everton'la bir maçımızı yapacağız. Ama nasıl yapacağız görüyorsunuz. Disco modu açık. Disco modunda maç yapacağız. Değişik bir şeyler yapmak istedim. Evet, bugün Everton'la maç yapacağız. Udinese ile maçımız yok açıkçası. Ee, onun dışında evet, tek maç yapacağız. Ee, artık günlük maçlar serimizin son takımı zaten. Ondan sonra serimizi sonlandıracağız ve artık kariyerlere başlayacağız. Ee, bugün Tottenham'a karşı oynayacağız. Deplasmanda sürpriz olabilecek bir takım, sürpriz yapabilecek takım karşımızda. Ama biz bu sürprizi izin vermememiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar disco modu nasıl? Aman gol yemeyelim. Bunun tek renkleri var. Tek renk renk ayarlanıyor. Ayarlanıyor. Ee, sadece bir renk de olabilir yani. Ben şu an karışık yaptım. Evet, dakikalar dokuz. Gol geldi mi gelmedi? Gol geldi mi gelmedi? Bu arada mikrofon açık, biz boş boş konuşmayalım. Şöyle bakayım. Ha, tamam. Martinez harika bir şekilde topu kazandı. Jimenez attı. Forvet'ten stopere. Jimenez kaçırdı. Evet arkadaşlar, bu arada maç arasında ufak bir bilgi vermek isterim. C S D kariyerimiz çok yakında sizlere beraber hafta sonu tahminimce pazar veya cumartesi günü gelecektir. Ee, bu arada kaçan bir fırsat daha Tot Tottenham diyorum ya, Godin'den. O Cristiano Ronaldo ve Messi aynı takımda. Vay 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 vay. Kaçan bir fırsat var Messi. Hadi çocuklar, etkileyebilici orada. Harry Kane atar o kafayı. Kafa bir gömdüm Harry Kane var ya, aça. Hey ah be. O kadar eminim ki artık Harry Kane gol atacağından. Kane için geleceği bunun belliymiş. Kessie müthiş bir oyun oynadı ve Joao Felix'e Joao Felix'e gidiyoruz. Dakikalar otuz dört. Bakalım iyi gol gelecek mi? Gelmedi. Vay be, Tottenham iyi dayandı bana kalırsa. Açıkçası ben ilk yarıda rağbet miydi gerçi ilk yarı, ama ilk yarıda e, gol bulamamız, gol bulamamak ilginç ilginç. İstediğim oyun var mı? Hmm, tam yok. Tam yok açıkçası. İkinci yarıda umarım daha iyi bir oyun sergileriz. Daha iyi bir oyun sergileriz. Geçelim şöyle ikinci yarıya. Evet. Merhabalar. İkinci yarıdan devam ediyoruz. İlk yarıdaki istediğimiz oyunu sergileyemedik. Umarım ikinci yarıya güzel başlarız. Şöyle bir üç tane gol bekliyorum ikinci yarıda ve dakika kırk sekiz. Joao Felix'le şunu bir yapalım mı? Allah Allah, yapamadık. Dakika kırk sekiz. Joao Felix, kaçan bir fırsat var. Messi free kick için doğru adam. Evet, doğru adam ama e, kalede güzel bir kaleci var. Aman aman.
Hayda bak Messi yine free kick. Messi ikinci yarıda üç şut çekti. E, attı, sonunda attı yani ya. Atsın Messi free kick çünkü. Ee, şu an patates oluyoruz bildiğiniz. Oh penaltı, Allah'tan penaltı ama. Çok korkuyorum ya. Aslında Harry Kane'i görüyorum ama overall düşük. Ama Harry Kane attı. Harry Kane attı. on dakika içerisinde bir bir yakaladı. Harry Kane'in penaltı golü. yirmi birinci golü ligde. Gosens oyuna girdi. Godin terk edecek. Haydi çocuklar, son dakikalarda bir gol daha lazım. Free kick. Bir duran top da bizden mi? Golovin! Golovin. Golovin. Kakalin, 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 Kakalin. iki bir kazanıyoruz. Zor oldu ama iki bir kazandık. Açıkçası dedim maçın başında da bize sürpriz yaşatabilecek bir takımlardan takımlardan bir tanesi Tottenham. Az daha sürpriz yaşadık. Bence yine yaşadık. Bir ufak ufak çaplı bir sürpriz yaşadık. Açıkçası Messi frikiklerle çok zorladı. İkincisini attı. Biz de frikikle karşılık verdik. Golovin de üçüncü frikik galiba ya da dördüncü. Yok zaten üç gol var galiba. üç frikik golü. Geldiğinden beri bu. Çok iyi. Sizi biraz götüreyim geri. Ben de geleyim biraz böyle. Ee, neye bakacağız? Neye bakacağız biliyor musunuz? Neye bakacağız? İstatistiklere bak. Harry Kane yine attı golünü. Golovin'in yaptığı asistini seksen beş mis gibi galibiyet oldu. on bir şut on bir şut gerçekten başa baştı bu arada. Ee, Talha'yı da tebrik etmek gerekiyor. Çok iyi oynadı. Bu kadro kalitesine karşı. Kadro kalitesinde çok fark var çünkü. Güzel oynadı. dört üç B dört üç A'ya karşı yüzde elli üç biz oynamışız, yüzde kırk yedi onlar, yüzde yirmi altı onlar bizim yarı sahamızda, biz onların yarı sahasında yüzde yirmi dört oynamışız. İlginç. Evet, onun dışında başka da bir şey yok. Kalecimiz değil, onların kalecisi günündeymiş. Evet. Şöyle kaçıncı haftayı tamamladık? Burada otuz, otuz birinci hafta mıydı? Galiba. Galiba. Oo. Çıps, çıps. Reklam, reklamsız olmaz arkadaşlar. Şunu şuraya nereye çekeyim? Şuraya çekeyim. Yoksa reklam yemeyelim. Ablacığım geçer misin? İstemiyoruz. Aa, Newcastle kazanmış. Leeds United sıfır, Burnley sıfır. Newcastle United West Brom West Ham United deplasmanı iki sıfır galip ayrılmış. Arsenal'ın kendi sahası Chelsea üç sıfır geçerken City bir sıfır Southampton'ı geçmiş. Oo, Efe Güngören, ah be Şakir'in bir şuradan bir puan alaydı çok iyi olacaktı. Efe Güngören iki bir Brighton yemiş. Bu maça bakacağız. Fulham bir sıfır inerken Wolverhampton yine kayıpsız üç sıfır Crystal Palace'da geçmiş. Leicester bir sıfır West Bromwich'i yenerken Liverpool'da Aston Villa'yı dört sıfır geçmiş. Hemen şöyle haftanın maçına bakalım. Haftanın en önemli, haftanın en değer taşıyan maçı, en önemli maçı. Tek kaşınızı kaldırabiliyor musunuz arkadaşlar? Hop. Hop. Tek kaşını kaldırabilenler yoruma. Ama sadece sağ.
Evet, Tadic birinci dakikada bir sıfır hızlı başlamışlar. Efe Güngören ama beşinci dakikada da çok hızlı bir karşılık gelmiş Brighton'dan Ben Yedder'le. Arkasından yirmi dörtte Mesut Özil'in golüyle tekrardan iki bir öne geçmiş. Maç çok hızlı başlamış. yirmi dört dakika içerisinde maçın da skoru belirlenmiş oldu. Kalan dakikalarda herhangi bir gol sesi çıkmayınca maçı iki bir Manchester United yenmiş. on dört şut Manchester United, on bir şut Brighton Albion'dan gelmiş. üç kornere sekiz kornerde Brighton'ın e, değil de Manchester United'ın üstünlüğü var. dört üç B ile Brighton'ın ikisi de dört üç B ile çıkmışlar. Manchester United yüzde elli topa sahip olurken yüzde kırk üç e, Brighton sahip olmuş. yüzde yirmi beşe yirmi sekiz top oynama oranlarının olduğunu görüyoruz. Onun dışında çok da bir şey yok. Maçın adamı da Mesut Özil olmuş. Ee, onun dışında şu an lig tablosuna bakacağız. Evet. Wolverhampton Wanderers seksen bir puanla birinci sırada olduğunu görüyoruz. Yine liderliği bırakmadı. Wo Newcastle United yetmiş sekiz puanla ikinci sırada. Biz yetmiş beş puanla üçüncü sırada yer, yerimizi korurken Manchester United yetmiş iki puanla dördüncü sırada yerini korudu ve bizim arkamızda geliyor valla. Şu maçtan çok ümitliydim. Bari bir puan alsaydı en azından kaybı, bir puan kaybı yaşadığımızda bizi yakalamasın. altmış puanla Brighton beşinci sırada. Manchester City elli yedi puanla altıncı sırada. Arsenal elli dört puanla yedinci sırada. Chelsea elli bir puanla sekizinci sıradayken dokuz pu-, kırk dokuz puanla dokuzuncu sırada bir Crystal Palace görüyoruz. West Ham United kırk sekiz puan onuncu. Liverpool kırk dört puan on birinci ve Tottenham otuz sekiz puan on ikinci. Aşağıda da menajerli bir takım yok. Menajer listesine baktığımızda ise Ali Karacan'ın Wolverhampton'dan birinci olduğunu görüyoruz. Göksu Duymaz Newcastle'dan ikinci, Şakir Moyun Brighton'dan üçüncü. Biz dördüncüyüz. Efe Güngören Manchester beş, Yasolas Crystal Palace'dan altı, Berman Arsenal'da yedinci, Alperen Manchester City ile sekizinci sırada yer alırken dokuzuncu sırada da Talha'yı görürüz Tottenham Hotspur ile. Ligimizin gol kralı Harry Kane. Ho, sonunda aldı şu gol krallığını be. Helal olsun be koçum be. Gol kralı bizden çıkacak bu sene, inanıyorum. Ee, Joao Felix on dokuz golle. Penaltıları bu arada Harry Kane'i kullandırıyorum. Daha düşük oran ama sağlık olsun. Asist kralı Joao Felix bu maçta asistini yapamadı. Birisi penaltıdan, birisi frikikten geldi o yüzden. Joao Felix yirmi dokuz, Harry Kane yirmi beş, Rashford otuz katkıyla şu an liderlik için yarışıyorlar. Kadro değerine baktığımızda çok büyük bir artış ve oynayış yok. E, bu şekilde işte görüyorsunuz. sekiz on altı son sekiz son kaç? Son sekiz hafta kalmış. sekiz hafta içerisinde bir milyar yapar mıyız? Çok zor. bir milyar olmaz. dokuz yüz bile çok zor şu an. Etkinlik gelmediği sürece. Evet. Günlük maçlar serimizin bir bölümünden sonuna gelmiş bulunmaktayız. otuz birinci hafta itibariyle sonlandırdık ligimizi. Bir sonraki bölümde bakalım kimle karşı oynayacakmışız. Arsenal'a karşı oynayacakmışız. Au, zorlu maç. Çok zorlanacağız. Arsenal çok formda. Arsenal çok formda. Son beş maç değil, o daha fazladır belki de serilerde.
beşmiş. beş maçtır kazanıyorlarmış. Biz de dört maçtır. Bizden daha fazla, daha uzun, bizden daha uzun süredir yenilmemezlik serilerini var. Manchester altı, Wolverhampton altı. Onun dışında yok. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Ve burada e, bir önceki bölüm Lille, Lille bölümü yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Lille kariyerimizde istatistiklere baktık, kadro değerlerine baktık. İtalya Ligi'nde kadro değerleri ve istatistiklerine baktık. Orada bir sürpriz yapmıştım video sonunda. Burada da yine aslında video sonunda söyledim. Orada çektiğimi. E, belki bu şu an izleyenleriniz varsa oraya bakıp da görebilir veya görmeyenleriniz tabii gördü, görenler bakmasına gerek yok diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Değişik bir şey yapmak istedik. E, parti modu tarzında. E, diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu çekerken yüz yetmiş üç abone. Şubat'ın bitmesine on gün kaldı. Yok. on bir hafta kaldı hemen hemen. Bir, bir buçuk hafta. iki yüz yapar mıyız be Mart'a kadar? Arkadaşlar. iki yüz yapar mıyız be? Hadi size güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.